Safranbolu on sekizinci ve on dokuzuncu yüzyıl Osmanlı kent dokusunu günümüze dek korumuş küçük, şirin bir yer. Adını Türkiye'de sadece Safranbolu'da yetişen safran çiçeğinden alan Safranbolu, koruma altına alınmış tarihi evleri, daracık sokakları ve sıcak insanlarıyla zamanın durduğu, geleneklerin yaşadığı, sevgi, sıcaklık ve güler yüzün etkisine girdiğiniz bir dünya gibi. Safranbolu geleneksel tadın birçok çeşidini sunuyor. Yüzyıllardır babadan oğula geçen lokumculuk değişmeden devam ediyor. Safranbolu lokumları ülkemizde haklı bir üne sahip. Sevgi ve ustalıkla yapılan lokumları sadece Safranbolu'da yiyebilirsiniz. Soyundan mıdır nedir bilinmiyor ama bu lezzetli lokumlar Safranbolu'dan başka hiçbir yerde yapılamıyor.
Türk deyince akla gelen en tatlı şey nedir? Tabii ki Türk lokumu. Lokum kelimesi Arapça kökenli rahatül hulküm yani boğaz rahatlatan anlamına geliyor. on yedinci yüzyılda Osmanlı İmparatorluğu döneminde yaygınlaşan lokum, on sekizinci yüzyılda da Avrupa'da yaygınlaşarak Turkish Delight adını almış. Safranbolu lokumlarıyla ayrı bir yere sahip. Bayramların, izdivaçların vazgeçilmez ağız tadı lokum. Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım. Geleneksel Safranbolu lokumlarının nasıl yapıldıklarını hep birlikte görelim. Safranbolu'da lokum çok çeşitli. Fındıklı, fıstıklı, sakızlı, güllü, safranlı. Yiyenler bu lokumlar neden bu kadar lezzetli acaba diye düşünüyorlarsa cevabı basit. Burada lokum sevgiyle pişiyor, türküyle paketleniyor.
Bir kuşak bağlamış saçağı dizinde, arzumanım kaldı gavur kız sende. Yarısı gerdanında, yarısı yüzünde, koklanmaz gülleri diken üstünde. Yarısı gerdanında, yarısı yüzünde, koklanmaz güllerin diken üstünde. Olan seni baba duyar öldürür, beyden önce padişaha haber saldırır. En sonunda bir bir kolun kırdırır. Mevla'nın sevdiği kulu olsan da, binerim atıma ben de kaçarım.
Kaçarım da karlı dağlar aşarım. Ahtım olsun seni alır boşarım. On iki padişahın kızı olsan da.
Safranbolu'da lokum üreten bir imalathanedeyiz. Yanımızda Mehmet Usta var. Merhaba Mehmet Usta.
Merhaba. Nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Çok e, tatlı bir iş yapıyorsunuz.
Evet efendim.
Lokumculuk yapıyorsunuz.
Evet efendim.
Kaç yıldır yapıyorsunuz?
bin dokuz yüz yetmiş altıdan beri yapıyorum efendim. Çıraklıktan girdim. Ta hala çalışıyorum.
E, Safranbolu lokumlarının özellikleri nelerdir? Bize söz edebilir misiniz?
Özelliği Safranbolu suyundan kaynaklanıyor efendim. Onun için yani başka yerde tutturamıyorlar bunu.
Yani suyundan.
Suyundan kaynaklanıyor efendim.
Nedir suyun özelliği nedir?
Suyun özelliği ağzı Safranbolu'ya has suyu demek ki.
<laughs> Şimdi burada e, pek çok çeşit e, lokum var.
Çeşitli, evet. Hindistan cevizi lokum yapıyorduk daha evvelden. Sonradan çifte kavrulmuş Antepli, safranlı, sakızlı güllü bu şekilde çeşitli üre- üretmeye başladık efendim.
Peki safran nedir? Safranbolu'da çok duyduk bu bitkiyi.
Safran, Safranbolu'da yetişen çiçektir efendim. Onun renginden safranlı lokum yapıyoruz efendim.
E, sarı mı oluyor rengi?
Sarı oluyor efendim.
Nasıl yapılır lokum, aşamaları nelerdir?
Lokum aşamaları nişasta, şeker, bir de safranbolu suyu, limon tuzu. Ondan sonra bir üç buçuk saat falan kaynattıktan sonra kalıplara döküyoruz. Bir gün bekle, bekliyor aşamada. Bekledikten sonra yarısı günü kesiyoruz efendim.
Kalıplarda mı bir gün bekliyor?
Bir kalıplarda bir gün bekliyor.
Daha sonra kesim aşaması.
Daha sonra ki bu kesim aşamasına geçiyoruz.
Peki ne kadar üretim yapılıyor burada günde?
Şimdi normal günlerle bayramla değişiyor efendim. Yazları da değişiyor. Şimdi aşağı yukarı bir ton üretim yapıyoruz bayramlarda falan. Bir buçuk tonu falan buluyor bayramlarda. Sahil zamanlarda beş yüz kilo falan buluyor yazında.
Kaç kişi çalışıyor şu anda burada?
on sekiz kişi falan çalışıyoruz efendim.
Arada da böyle türküler eşlik ediyor çalışmalarınıza, değil mi?
Tabii sesi güzel arkadaşlarımız var. Arada bazı türkü söylüyorlar.
Şimdi siz e, Mehmet Usta, e, Safranbolu'nun suyundan suyundan dediniz.
Evet.
E, yani suyu bu kadar tatlı mı? Güzel mi?
Suyu güzeldir efendim.
Yani lokumun tadı suyundan kaynaklanıyor diyorsunuz.
Çıkma, çıkma suyu. E, e, evet. Baş.
Ustalıktan.
Tabii ustalığı da var tabii. Senelerden beri Safranbolu'da çıktığını ve Safranbolu'da yetişen ustalardan kaynaklanıyor bize.
Peki siz kimden öğrendiniz?
Ben de ustamdan öğrendim. Eskiden Mustafa Eken Usta vardı, ondan öğrendim. Daha eskilerden. Bu lokum başka bir yerde yok. Geniz yakmaz. Onun için özelliği zaten bundan kaynaklanır.
Geniz yakmaz derken şeker oranı mı az içinde?
E, şeker nişasta oranını ona ayarladığımız için geniz yakmaz efendim.
Yani daha az şekerli, onun için e, ne derler hani kesmez insanı yani.
Evet. İnsanı kesmez. Yiyebildiğiniz kadar yersiniz tatlıyı.
Lokum üretiminde Safranbolu'da bugün birkaç şey dışında değişen çok şey yok. Eskiden elle karıştırılan lokum ağdası ve büyük makaslarla kesilen lokumlar bugün makinalarla yapılıyor. Ama lezzet aynı lezzet.